Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kalp anahtarlık yapacağız. Hepinizin kolaylıkla uygulayabileceği bir model olduğu için bunu tercih ettim. Kalp anahtarlık için boncuk elyafa ihtiyacımız var içine doldurmak için ve bu şekilde anahtarlık ucu temin ederseniz siz de kendi anahtarlarınızı kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdi kalp anahtarlık için uygulamamıza geçelim. Evet, sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halka içerisine 6 tane sık iğne yapacağız. 6 sık iğnemizi yaptıktan sonra birleştiriyoruz. Üst sırada her sık iğneye ikişer sık iğne yapacağız. Yani toplamda 12 sık iğne yapmış olacağız. Her sık iğne 2 sık iğne olarak devam ediyoruz. Tekrar ilmek kaydırma ile birleştiriyoruz. <clears throat> Bu sırada 12'den 18'e çıkaracağız sık iğne sayımızı. Bunun içinde bir tane tek, bir tane çift sık iğne yapacağız. Sıra sonuna kadar bir sık iğne, bir sonrakine iki sık iğne olarak devam edelim. 18 sık iğnemizi de bu sıramızı tamamladıktan sonra 4. sıramızda 1 2 3 4 5 5 tane tek sık iğne, bir tane çift sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuna kadar, yani 3 kez tekrarlamış olacağız. 5 tane tek olarak sık iğne, sonra çift yapacağız.
Bu sıramızda da 5 tane tek, bir tane çift yaparak 21 sık iğneye ulaşmış olduk. Bundan sonraki sırada 1, 2, 3, 4. Sıramızdı bu. 5, 6 ve 7'ye, yani toplamda 3 sıra düz olarak sık iğne yapacağız. Hiçbir artırma yapmıyoruz. Sadece her sıramızda, her sık iğnemize tekrar sık iğne yaparak devam ediyoruz. Evet, 7 sıraya tamamladık. Bundan 2 tane yapıyoruz. İkincisinde ipimizi koparmıyoruz ve buradan birleştirme işlemi yapacağız. 2 tane aynı şekilde 6, 12, 18, 21 artırma yapıyoruz. Yani 21'e ulaşıyoruz. Sonra 3 sıra düz olarak devam ediyoruz. Şimdi birleştirmesini yapalım. Şimdi birleştirme işleminden sonra ipimizi kesmiyoruz. Diğer yaptığımız parçadan bitiş noktasından bir önceki sık iğneye batarak bu şekilde birleştirdik. Sonra zincirimizi çektik. Aynı yere tekrar sık iğne ile başlayarak bütün sıra boyunca tek olarak, yani artırma yapmadan iki parçayı birleştiriyoruz. Şu kısmı göstermek istiyorum size. Burada başladığımız noktadan birleştirdikten sonra bu parçanın etrafından sırayı döndürdüm. Diğer parçaya geçerken şurada birleşmenin hemen yanındaki sık iğneden sırama devam ediyorum. Bu şekilde başlangıç noktasına kadar sık iğne yapmaya devam ediyoruz. Bu parçamızı da bu şekilde tamamladıktan sonra şurası birleştirme olduğu için son ilmeğimizden karşı tarafa tekrar ilmek kaydırmayla birleştirmemizi yapıyoruz. Şimdi burası 21, burası da 21 ile bitmişti. O yüzden 42 toplamda sık iğnemiz var. Şimdi burada bu sırayı düz ördükten sonra şimdi azaltarak şu uç kısmı oluşturmaya başlıyoruz. Şimdi burada 5 tane sık iğne yapıp bir tane azaltma yapacağız.
3, 4, 5 sık iğne yapıp bir tane azaltma yapıyoruz. Sıra sonuna kadar tamamen bitirene kadar 5 tane sık iğne, bir tane eksiltme yapacağız. Azaltmamızı yaparak toplamda 36 sık iğneye ulaşmış olduk. 5 tek bir azaltma yaparak bu sıramızda 36 sık iğne olmuş oldu. Şimdi düz bir tek bir sıra olarak yine devam edeceğiz. 36 sık iğnemizi sıra sonuna kadar yapmış olacağız. Herhangi bir azaltma, eksiltme olmayacak. Evet, düz olan sıramızda tamamladık 36 sık iğne olarak. Bu sıramızda da 4 tane tek, yani 4 tane sık iğne yapacağız. Sonra bir tane azaltma yapacağız. 4 tane sık iğne yapıp bir tane azaltma yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sonra sıra sonu bitirdikten sonra bir üst sıramızda düz olarak yani 30 sık iğne olarak yaparak tekrar devam edelim. 12. Sıramızda da 30 sık iğnemizi yaptıktan sonra bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Burada da 3 sık iğne yapıyoruz. Bir tane azaltma yapıyoruz. 3 tane sık iğne, bir tane azaltma olarak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sonra bitirdikten sonra bir üst sırayı yine düz olarak, yani 24 sık iğne olacak şekilde düz bir şekilde örerek tekrar devam edelim. 3 tek bir azaltma yaptıktan sonra düz olarak bir sıramızı daha ördük. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. sıramızı tamamladık. Şimdi 15. sıramıza geçiyoruz. Burada da 2 tane tek, bir tane azaltma yapacağız. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sonra düz olarak bir sıramızı da tamamlayalım. Ve tekrar doldurma işlemi için geri gelelim.
16. sıramızda da 18 sık iğne ile tamamladık. Şimdi doldurma işlemini yapacağız. Ondan sonrasında da son 3 sıramızda da kapanışını yapacağız. Elyafımızı dolduralım. Elyafımızı doldurduk. İstediğiniz sertlikte doldurabilirsiniz. Şimdi 17. sıra ile devam edelim. 17. sıramızda bir sık iğne, bir azaltma olarak devam edeceğiz. 17. sıramızda bir sık iğne bir azaltma yaparak sıra sonuna kadar devam ettik. 12 sık iğneye düşmüştük. 18. sıramızı da düz olarak 12 sık iğne olarak tamamladık. Son sıramızda da 6 sık iğneye düşmemiz için tüm sırayı azaltma yaparak devam ediyoruz. Tam kapatmadan önce tekrar elyaf dolduracağız. Sonra kapatma işlemini yapacağız. Burada elyaf dolduracağız biraz daha. Bunu makas ucuyla yardımıyla bu noktadan itme işlemini yapabilirsiniz. Biraz dar bir noktadan yapacağız ama böyle yapmak daha rahat olacak. Bu şekilde makasla iterek ya da özel cımbızlarımızla itme işlemini yaparak doldurabiliriz. Doldurma işlemini de yaptıktan sonra 6. azaltmamızı da yapalım.
Evet, bu şekilde kalp anahtarlığımızı yaptık. İpimizi biraz uzun kesiyorum çünkü şu kısmı iğne ile toparlayacağız. O yüzden ipe ihtiyacımız olacak. Son olarak burayı hafif eğer az görüyorsanız yine makasla iterek içine doldurma işlemini yapabilirsiniz. İşlemimiz bittikten sonra bıraktığımız ipten iğneyi şu dış kısımlarından alarak hepsinden tek tek geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu şekilde burayı da birleştirmiş olduk. İpimizi de buradan çıkaralım. Çıkmaması için ben tekrar bir ilmek atarak bu şekilde tamamlıyorum. Kalp anahtarlığımız hazır. Şimdi anahtarlık ucumuza takarak anahtarlığımızı tamamlayalım. Anahtarlık ucumuz da hazır. Şimdi kalp üzerine dikelim. Ben yaklaşık şu noktalara getiriyorum. Yani 1, 1, 2, 3 bu noktalarda herhangi bir yerden batarak şuralardan iğnemi çıkardım. Anahtarın uç kısmından aldık. Alttaki delikten batıyoruz. Yine içinden geçerek birkaç defa bu şekilde geçiş yapalım.
Buradan batıyorum. Diğer ipin herhangi bir yan kısmından çıkarak ilmeğin kaymaması için yapıyorum. Buradan bir üst ilmeğe batıp bunun yanından çıkarak düğüm atıp birleştireceğiz. İplerimizi keselim. İğnemizle bunu da iterek bu şekilde anahtarlığımızı tamamlamış olduk. Hepinizin beğeneceği bir anahtarlık olacağını umuyorum. Güzel günlerde kullanmanızı dilerim.